Biraz önce kesirleri işlemiştik. Şimdi de iki tane kesir problemleri çözeceğiz. Soru 1. 65 kalemin 5'te 3'ü satıldı. Kaç kalem kaldı? Tamamı 5'te 5, 5'te 3'ü satılmış. Bir parçayı bulmak için 65'i 5'e böleceğiz. 13. 13 ile 3'ü çarpacağız. 39 kalem satıldı. Toplam 65 kalem varmış. 39 satılmış. 65'ten 39'u çıkaracağız. 26 kalem kaldı. İkinci sorumuza geçelim. 76 liramın 4'te 2'sini harcadım. Kaç liram kaldı? Tamamı 4'te 4, 4'te 2'si harcandı. Bir parçayı bulmak için 76'yı 4'e böleriz. 19. 19'da 2'yi çarparız. 38 TL harcadım. Toplam 76 TL'm varsa 38 lirasını harcadıysam 76'dan 38'i çıkartırız. 38 liram kaldı. Dersimi dinlediğin için teşekkürler.